Selamün aleyküm herkese. Bahçemize geldik. Bakınız. Artık bahçemiz yavaş yavaş olmaya başladı. Akşam serininde geldik. Böyle bahçemizi toplayacağız. Ben diplerinden böyle düz, uzun ve düz olanlarından tohum bırakacağım. Biliyorsunuz domateslerimizin köklerini böyle kopartmıştık. Şöyle bu düz. Bakınız. Çok kıvrık değil. Bunlardan tohum bırakacağız. Bir tane bundan bırakacağız. Hepsinden birazcık bıraksak zaten tohum yeterli. Bahçenin en güzel günleri artık. Emeğimizin karşılığını almaya geldik. Değil mi? Bundan kahvaltılık çok güzel oluyor. Tatlı. Kızartması da çok güzel oluyor. Hemen ikiye böl. Tavanda pişir. Çok da döküyorlar. Evvel akşam birer ikişer tane almıştım. Ama artık bundan sonra bol bol alırız. Bunlar da başka çeşit bir biber. Hepsi kendi ata tohumumuz zaten. Dolmalık biberlerimiz. Toprağa uğraşırsan toprak da sana neler vermez, değil mi? Bakınız. Şu güzelliğe bakınız. Bir kök dikiyorsun. Dünyaca alıyorsun. Hepsinin dibinde beğenip hoşumuza gidenlerden tohum bırakacağız.
De oh, mis gibi fesleğenden de koklayalım. Bakınız tazecik. Her geldiğimizde de otunu alıyoruz ama akşam ben semizlik de alacağım. Yoğurtlusunu, salatasını yapmak için. Patlıcanlarımız. Bakınız. İnşallah güvez patlıcanlarımız da çıkar. Çünkü ben çekirdeksiz oluyor. Güvez patlıcanı daha çok seviyorum. Cırcır böcekleri yazın vazgeçilmez melodileri. Akşam sabah çok az hemen biz su damlatıyoruz. Yeterli geliyor. Bamyaları toplamak için de bu sefer eldiven koydum. Yoksa ellerimizi tırmalıyorlar. Havamız çok güzel esiyor. Bakın siz zaten bamyaların yapraklarını da görüyorsunuz. Karpuzlarımız büyüyor. Bostanlarımızla karpuzlarımız artık sırasını kapattı. Bundan sonra ot karpuzdan almayız. Şu bamyaları da haşılamıştım biliyorsunuz. Sık olan yerden alıp seyrek olan yere aşıladık. Bu tarafa kavun, karpuz. Bu sırada hem yerli karpuz var, hem uzun karpuz var, hem normal karpuz var. Böyle. Börülcelerimizi artık dökmek üzere. Bunlar da patlak mısırlarımız. Kışın vazgeçilmez çerezi. Geçen gelişimde yolmuştum biliyorsunuz buranın otunu. Ama ne nafile ki hemen gene ot yazın diktiğimiz mahsulle yarış yapıyor sanki.
Bundan sonra çıkan otlar fazla zarar olmaz ama tabii ki içine giremeyiz. Çok otlandığı zaman. Bu tarafa biz kabak diktik. Ormanlara saracaklar inşallah. Bakın zaten de sarmaya başlamışlar. Şöyle damlama uzattık. Sadece çok otlanmasın. Gayemiz o yani. Gelirken giderken sulağımızı açtığımız yerler özellikle vanalarımızın diplerini otlarını alıyoruz. Çünkü ottan dibine bile gelemeyiz. Bunlar da arkadan dikmiş olduğum patlıcanlar. Atalarımız ekici ol, bilici olma demişler. Ektik inşallah. Olmaz demeyeceğiz. Belki olur. Son zaman bir pişirim toplarız belki. Ah. Bu da bir değişik bir ayrık otu. Salatalıklarımızdan da koparttık. Hoppala. Ama kökü biraz zarar görmüş. Şöyle kökünü biraz dolduralım düğme çiçeğimizin. Yoksa kırılmak üzere kökü. Niye öyle oldu? Herhalde vana çıktı. Vana da çıkınca burası çiçeğimizin kökü gevşemiş. Şöyle. Bunları da pürçük ata kendini toparla inşallah. Sen birazcık hemen köksüz deyip bırakıyorsun. Bir de gelmişsin ki hemen ot gene tepesine çıkmış. Haftaya inşallah artık karpuzlarımız da olur. Patlıcanlarımız, biberlerimiz çıktı çok şükür. Gördüğünüz gibi salatalıklarımız, domateslerimiz de olacak inşallah.
Domateslerimiz geçen sene hiç olmamıştı. Birkaç salataya koyacak kadar hemen. Ama şimdi bu sene inşallah iyiler kükürt aldık. Bakalım açacağız. Bunlar da geç dikmiş olduğum karpuzlarımız. Böyle diplerini dolduracağız. Arkalı önlü yeri doldurduk yani. Biber dikerek, soğan, karpuz, bostan. Her geldiğimizde bir şeyler yaparak, dikerek. Bunlar da bakınız. Kır patlıcan. Çok güzel oluyor. Bunları da arkadan diktim. Yani şimdi biri geçmek üzereyken öbürü oluyor. Hiç evimiz boş kalmıyor. Erzaksız. Evimiz için iyi oluyor. Artık tarlamızın yarısı yeşerdi. Domateslerimiz de çok güzel döktü. Kızım da arabada. Arabanın düdüğünü çalıyor. Canı sıkılıyor onun da. Buradan da yavaş yavaş artık ineklerimize gideceğiz. Ama şu görmüş olduğumuz patlıcanların diplerini tekrar ben dolduracağım. Herkese iyi seyirler canlarım.